O ne?
Lokma takımı galiba. Lokma mı diyorlar?
Ne diyorlar?
Lokma takımı.
Lokma takımı ne?
Oo, böyle cır cır. Cır cır böyle. Bak bunu alıyorsun böyle. Tamam mı canım? Çık lan. Böyle takıyorsun. Bak. Vida sıkarken.
Hayat kolaylaşmış be.
Yani bunu da böyle yaparsan ters. Ama bir şart var.
Kolaylaştırmış hayat size.
Bana 10 numara lazım. <laughs> 10 numara yok. <laughs>
Ben de sabah sabah dedim enişte lokma takımı getirdim, lokma lokma. Dedim tatlı getirmiş.
Lokma da haklı.
Ay.
Ama 10 numara. Vallahi.
Kim on numara?
Takımlar.
Ha.
Sana demiyorum zaten. Hemen üstüne alınma.